Evet, günaydın arkadaşlar. Biraz geç geldim ama sabah suyunda çupra kardeşlerin peşindeyiz. İyi seyirler diliyorum. Evet, mükemmel bir sahteyle hedefimiz kiloluk takoz çupralar. O orada bir oynak var. Hemen alalım. Hemen alalım. Evet. Evet, geldi. Açalım. Gel yavrum. Fena değil. Fena değil boyu. Hemen alıp devam etmem lazım. Güzel bir sürüye denk geldim. Sıkalım biraz. Gel canım, gel gel. Gel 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 gel. Evet, görüyorsunuz. Kaba lidaki diyelim. Ama hedefimiz bu değil. Hedefimiz bu değil. Dur oğlum, sakin ol, sakin ol, sakin. Evet.
Hemen toparlayalım. Sahte zaten söylemeye gerek yok. Prolür'ün çupra sahtesidir. Kendileri. Pek severim. Aradığımız, evet, orada oynak görüyorum. Aradığımız bu değil tabi. Kilo üstü bir tane çupra arıyorum. En büyük hedeflerimiz şu an. Arkasında. Yosun da bu işin tuzu biberi diyoruz. Burada yarın belibotla çıkacağım. Hava keşke bugün çıksaydı. Mükemmel. Alamadı. Çok yakında alamadı hem de. Ya da yosuna değdi. Yani görüntü, keşke kafa kamerasına geçseydik görüntü. İnşallah güzeldir. Umuyorum. Evet. Alamadı. Ufaktı gibi zaten. Çok hoşlanmadım vuruşu. İyi takip etti. Bir daha atalım. Ya uyuyakaldım. Çok kusursuza yakın bir hava var.
Evet. At, al, <laughs> alamadı. Salak mısın sen? Aa, alamıyor. Ya sen ne yapıyorsun salak çocuk seni? Ya görüyorsunuz değil mi? Yürek mi yedin evladım sen ya? Resmen beş on tane balık takip ettiler ya. Salak. Yürü git lan. Manyak seni ya. Evet. Gördünüz arkadaşlar. Şurada bir oynak var. Evet. Çok kötü attık derken bakacağız şimdi. Dün akşam arabesk çalıyordular. Bugün gençlere yönelmeye başladılar. Ne oldu orada? Ulan amcasının elinden sahteyi kaptı. Manyak ruh hastası. Hayvan atladı alamadı. Sen alamazsan ben alırım dedi ya boyuyla. <laughs> Aha. Evet. Vuralım. Yok ya onlar oradan gitti. Yok ota da değmemiş. Oğlum sabah sabah ayılamadınız mı? Alsanıza şunu. Arkadaşlar bir tane gerçekten kilo üstü çupra tutmak istiyorum şurada. Geçen fotoğraf çekerken suya düşürdüm. Kayıt da alamamıştım. Fotoğraf kaldı elimde yani. Hayır ya, son çuprayı almış olamam herhalde. İleride çok iyi oynak yaptılar. Eyvah eyvah. Ben biraz kayacağım buraya ya. Burada biraz daha oynak fazla. Evet. Evet, çupra vurdu. Çupra vurdu. İyi de vurdu ha. Artık anlıyorum arkadaşlar. İspari nasıl vurur, çupra nasıl vurur. Çupra aşağı basıyor. İspari tırtıklıyor geri zekalı. Sevimsiz. <laughs> Ama üzüyorsunuz beni.
Hayatta şunlar varken vurmaz arkadaşlar. Her çektiğinizde sahteyi temizlemeniz lazım. Vurması imkansız ya. Evet. Evet. Fena değil. Fena değil boyu. Çupra vurması gibi. Fena değil. Bakayım. Oo, oo, çok iyi. Hala göstermedi kendini. Evet, çok çok iyi. Heh. Vallahi basmasına göre basmasına göre küçük yani. Gel, gel. Gel bebişim gel. Gel, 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 gel. Zorlama gel ya, zorlama. O iyi bastı. Ne yalan söyleyeyim, iyi bastı. Kendinden beklenmeyecek seviyede bastı yani.